Merhabalar sevgili Oriflame ailem. Evet, harika bir kampanyayla güne başladık. Oriflame her marka ortağına hediye veriyor. Nasıl veriyor? Ekim kataloğundan 50 puan sipariş verdiğinizde dilediğiniz bu fotoğraf görselindeki ürünlerden herhangi birini hediye olarak sepetinize ekleyebileceksiniz. Yazının hemen altında dipnot geçilmiş. Her marka ortağı en fazla 2 kez yararlanabilir. 50 puan vermeyin. 50'nin katı 100 puan verin. 2 tane hediye hakkı kazanın ve hediyelerinizin ikisini de sepetinize ekleyebilirsiniz. Kampanya bugün başladı. Yarın ayın 15'inde 23.59'da sona erecek. Lütfen bütün marka ortaklarınızı bilgilendiriniz. Sadece siz değil, ekibinizle birlikte kazanınız. Yine kampanya postunun altında dipnot, küçük yazılar çok fazla dikkat edilmiyor. Stoklar sınırlı, stoklar sınırlı diye yazılı. Lütfen bu yazıyı dikkate alınız. Bir an önce siparişinizi oluşturunuz. Gelin birlikte bir an önce siparişte nasıl ekleniliyor, ben de burada size bir örnek göstermek istiyorum. Hemen kod ve şifrenizle Oriflame web sayfanıza girin ve hızlı sipariş ver butonuna tıkladığınız zaman ben sepetime ürün eklemiştim. Size kolaylık olsun diye tam 101 puan, hemen sayfam açılsın. Nasıl ekleniliyor göstermek için. Evet, burada Optimal Set'ten hemen 3 adet, 2 tane de Giordani ve 1 adet de Mucize Krem Tender Care yazdım. 101 puan ve devam et diyorum. Sepetime ürünleri ekledikten sonra ikinci sayfada biliyorsunuz ki tüm kampanya haklarımız çıkıyor. Burada kataloğun sıcak teklifi var. Burada işte gördünüz mü? 14-15 Ekim hediye yağmuru diyor. Hemen sağdan sola doğru kaydırın. Diğer ürünleri göreceksiniz. Bakın burada gerçekten muhteşem her birisi. Ve çevirdikçe canınızın istediği iki ürünü ekleyebilirsiniz. Ben After Sun'ı hemen eklemek istiyorum. Bir adet After Sun aldım. Ama iki tane ekleme hakkım var. Hemen ikincisi ise hangisini ekleyeyim? Seçiyorum, seçiyorum. Evet, Fairness'in antiperspirantını seçmek istiyorum. Gördünüz mü? İki taneyi seçtim ama ekle tuşuna bakın, burada ekle tuşu var. Buna da basmam gerekiyor. Hatta bak, Kazananlar Kulübü'nde kazanmışım. Onu da seçip eklemem gerekiyor. Bunun puanı dahil değil. Katalog içi 50 puan olması gerekiyor. Lütfen buna özen gösteriniz. Ben buradan Kazananlar Kulübü kampanyamı da ekliyorum. Sonra kontrol için hemen ilk sayfama geri dönebilirim. Ekleyebilmiş miyim diye kontrol edebilirim. Evet, şurada görüyor musunuz? Hemen yazılı iki tane hediye ürünü. Bakın ücreti karşısında 00. Gelecek ayın kataloğu var. Ben beşli katalog olmadan çalışıyorum.